Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bu videonun konusu Shiba Coin olacak. Shiba Coin ile ilgili çok güzel bir haber gördüm. O haberi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu haberin genellikle konusu şu olacak arkadaşlar. Shiba'nın fiyat tahminleri olacak. Shiba 2030 yılı veya 2025 yılındaki tahminleri size söyleyeceğim arkadaşlar. Haber zaten şurada. Ben o haberi sizinle paylaşmak istiyorum. Paylaşmadan önce bir like tuşuna basıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen haberimize geçelim. Shiba Inu Coin, Shiba fiyat tahmini 2025-2030, Shiba 2030'da %2800 artacağını burada söylemiş arkadaşlar. Hani şu anki düşüşle hani çoğu arkadaş diyor ki çok düşüş yaşadı, bu düşüşte artık çıkamaz falan filan gibisinden çoğu arkadaş söylüyor zaten bunu. Ama size önereceğim şey bu arkadaşlar. Şu an zaten tam zamanı, Shiba'larınıza Shiba ekleyin arkadaşlar. Çünkü ileriki günlerde, ileriki yıllarda hani 2025-2030 yıllarında zaten o zaman dersiniz keşke o günü alsaydık gibisinden dersiniz. Bunu size söyleyeyim arkadaşlar. Çoğu kişi pişman olup bunu diyecektir arkadaşlar. Ama son pişmanlık neye yarar ki gibisinden bir söz var. O söze siz düşmeyin arkadaşlar. 2025-2030 yıllarında bak şurada zaten adam tahminini yazmış. %2800 artacak zaten artacak mı diye bir başlık da atmış zaten. Hemen habere geçelim. Haberi size okuyayım arkadaşlar. Herkes köpekleri sever değil mi? Belki de herkes Shiba Inu köpeklerini sever. Şimdi o köpeği kripto ile ilişkilendirelim. Dogecoin mi düşünüyorsunuz? Pekala, kimse seni suçlayamaz. Ancak küçük bir parçanız da Shiba'yı düşünüyor mu? Peki bingo, nedenini biliyorsunuz. Çünkü bugün Shiba'nın fiyat çizelgelerinde Dogecoin'den daha büyük olduğunu iddia edilebilir. Yani Shiba'nın 2025-2030 yıllarında Dogecoin'i geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çok güzel yükseleceğini de düşünüyorum. Hemen Dogecoin'den sonra en ünlü meme parası olan Shiba Inu Coin, Dogecoin'den sonra ilk 15 kripto para birimini arasında yer alan ikinci meme parası Dogecoin katili olarak pazarlanan Shiba Inu, Shiba anonim bir kripto para geliştiricisi tarafından Ağustos 2020'de oluşturuldu. Shiba bu 2 yılda büyümeye devam etti ve Elon Musk ve Vitalik Buterin gibi endüstri devlerinden olumlu tepkiler aldı. Hem Elon Musk'tan hem de Vitalik tarafından çok güzel tepkiler aldığını zaten söylemiş arkadaşlar. Çoğu haberlerde zaten var. Altcoin piyasası sürdürmesinden bu yana Dogecoin pazardan daha büyük bir pay almaya devam etse de Dogecoin ile rekabeti sürüyor demiş Shiba'nın. Shiba Ethereum blok zincirinden çalışan ve Dogecoin ile rekabet etmeyi ve muhtemelen onu geride bırakmayı hedefleyen bir ERC20 madeni paradır. Geliştiricileri buna Dogecoin katili diyor. Dogecoin çılgınlığını kaçıranların çoğu şimdi Shiba'ya bahis yapıyor ve meme jetonları arasında bir sonraki en iyi şeyi Deneyimlemeyi merak ediyor. Shiba Inu yönetim ve operasyonları söz konusu olduğunda bir bozucu olarak biliniyor. Girişim bir katrilyonluk bir tedarikle başladı. Kurucusu Ryoichi önce Uniswap'ta %50'yi kilitledi ve ardından Ethereum'un kurucusu Vitalik Buterin'e %50 daha yaktı. Bu adamın neden atıldığını henüz bilmiyoruz. Daha sonra 2021'de Buterin Shiba Inu varlıklarının %90'ını yakmaya ve geri kalanının hayır kurumlarına bağışlamaya karar verdi. Yani %90'ının yakacağını zaten burada söylemiş arkadaşlar. Çoğu arkadaş diyor ki sen bu haberleri nereden görüyorsun gibisinden. CoinMarket'te zaten var arkadaşlar. Ben bunları size açık ve net bir şekilde buradan gösteriyorum zaten. Hani bunu hiçbir kanal yapmaz arkadaşlar. Yani buna rağmen bir abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Hemen devam edelim. Daha önce Hindistan için bir Covid-19 yardım fonu olan Crypto Relief 1 milyar dolar değerinde Shiba belirtecileri bağışlamıştı. Shiba Inu'daki işlemlerinin eylem olarak okunması önleminin tek yolunun bu olduğunu söyledi. Buterinin dolaşımdaki Shiba Inu madeni paralarının yaklaşık %50'si olan elindekilerini yakma kararı. Bu nedenle paralar artık erişilmeyen bir genel adreste depolandığında onlar etkin bir şekilde pazarın kapsamı dışında bıraktı. Roshi Buterin'e merkezi olmayan bir firma finansal sistem yaratmaya yaptığı katkılardan dolayı teşekkür etti. Buterin ayrıca Shiba Inu topluluğunun ayı varoluşsal güvenlik Fellows gibi farklı girişimleri desteklediğini övdü, desteklediği için övdü. Platform ayrıca merkezi olmayan bir hareketi gibi hissettiren bir deneyim ortaya çıkaran büyük bir yaratıcı dijital sanatçı grubuna kolaylaştıran Shiba Inu InnoClub'da destekliyor. NFT projesi sanatçıları eserlerinin yaratılması, sergilenmesi, tanıtılması ve müzesinden destek sağlarken onlara başka gelir kaynakları da sağlıyor demiş. Hemen bunun altını çizmiş. Topluluk ayrıca Shiba Inu Kurtarma Derneği adlı STK ile olan ilişkisi aracılığıyla gerçek Shiba Inu köpeklerini kurtarmaya da katılıyor demiş arkadaşlar. Hemen haberin zaten konusu zaten şurada söylüyor. Gelişmekte olan kripto para piyasa Shiba içinde keyifli olduğunu kanıtladı. Shiba Inu topluluğunun Bitcoin'i Robinhood Market'inde listeleme talebi 2021 Ekim ayının sonlarında 0.408845 ATH'ye ulaşmasına sağladı. Bununla birlikte 2022'nin ikinci çeyreği Shiba'nın acı çektiği bir kan banyosu olduğunu kanıtladı. Basın zamanında 0.401198 değerindeydi.
Bu projeksiyonlar neden önemli? Açıkça görüldüğü gibi bir topluluk duygusu Shiba'nın büyümesi için çok önemlidir. İster Robinhood'da listelenmesi talep et, ister McDonald's'tan bunu bir ödeme şekli olarak kabul etmesini iste, topluluk her zaman Shiba'nın büyümesi etrafında toplandı demiş. Zaten bak Elon Musk da bir tweet paylaşmış zaten burada. Tweet'ten sonra zaten Shiba'nın ne kadar yükseldiğini siz de biliyorsunuz. Hemen grafiğe de geçelim. Kusura bakmayın arkadaşlar, çok uzun bir konu oldu arkadaşlar. Onun için sizin için özür diliyorum. Hemen grafiğimize de geçelim. Grafik zaten şurada görüldüğü gibi küçük bir düşüş yaşamış. Bu düşüş hani 32 seviyelen bak 0.3032 seviyelerinden 0.3025 seviyelerine kadar geriledi. Bu bizim için korkacak bir şey yok arkadaşlar. Hani çoğu arkadaş diyor ki Shiba düştü, böyle şeyler falan oldu. İşte paramızı kaybettik, varlıklarımızı kaybettik gibisinden korkuyor. Daha da fazla kaybetmeyelim, hemen satalım. Panik alış ve satışlar oluyor burada. Sakın siz yapmayın arkadaşlar. Ama şunu size öneririm. Şu an zaten Shiba'nın tam alım zamanı. Yani şu an unutmayın ki şu an eğer alırsanız ileride pişman olamazsınız arkadaşlar. Çünkü çok güzel yükseleceğine inanıyorum. Şu an Ağustos ayındayız. Çok güzel projeler geldiğini size söyledim. Ve dediklerim hepsi tek tek çıktı arkadaşlar. Çünkü ileriki bak Shiba 0.84 seviyelerine kadar gelmişti arkadaşlar. Hani o seviyeye kadar gelmek çoğu coin için önemli bir seviye ve Shiba bunu başardı. Ondan sonra Shiba tekrar gerilemeye başladı. Şu an 0.3025 seviyelerinde olan Shiba çıktığı yeri unutmaz arkadaşlar. 0.3084 seviyesini unutmayacaktır. Ve o seviyeyi de kıracaktır. O seviyeden sonra çok güzel yükselişler kaydedecektir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ve şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Hani şu an düşüş falan oldu ama güzel bir yükseliş gelecektir. Önümüzdeki hafta olsun ve önümüzdeki aylar olsun çok güzel yükselişler gelecektir. Bu yükselişler mükemmel yükselişler olacak. Hani şu 25 yazan yerde hani bu 50'lere de çıkacak. Hatta 1-0 falan da silecektir. 2022 yılı sonunda 2-0 sileceğine inanıyorum arkadaşlar. Çünkü yepyeni projeler geliyor. Bu projeler olsun, toplamalar olsun, ortaklıklar olsun, Shiba'yı çok büyük yükseltiyor. Shiba'nın kullanıcıları zaten 2 milyonu aşmış bir seviyede, hatta devam da ediyor. Çoğu kişi kullanıyor zaten. Elinizde Shiba varsa tekrardan söylüyorum size, satmayın. Hatta üstüne üstlük üstüne ekleyin. Çünkü Shiba'nın sizi kazandıracak. Shiba bizi Mars'a uçuracak. Bunu da size söyleyeyim arkadaşlar.
Tekrardan şunu da ekleyeyim. Bunların hiçbiri tavsiye, yatırım tavsiyesi değildir. Hepsi Coin Market olsun, başka haber kaynakları olsun. Onlardan araştırıp size paylaşıyorum. Onun için emeğe saygı arkadaşlar, kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Hepiniz çok değerlisiniz. Şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlar diyor ki sen bu haberleri <laughs> nereden görüyorsun? Sen yalan mı atıyorsun, doğru mu söylüyorsun belli değil gibisinden çoğu arkadaş söylüyor. Bak haberler, hani bunu diyen arkadaşlar şuradan sesleneyim. Bak şu an geliyorsunuz Coin Market'te Shiba'ya basıyorsunuz buradan. Bak açılan sayfada bak haber zaten şurada. Bak, bir saniye hemen göstereyim. Haber zaten hemen şurada. Hani bunu üstüne basıyorum bak. Size okuduğum haberin aynısı burada çıkıyor. Yani uydurmalık bir şey değil. Hani bunu çoğu arkadaş hani uyduruyor. Hani diğer kanallar olsun uyduruyor, atıyor. Bak ben gerçeğin hepsini burada zaten paylaşıyorum arkadaşlar. Adam zaten burada yazmış. Ben bunları sayesinde paylaşıyorum. Hani bunu çoğu arkadaş yapmaz. Bazı kanallar bunu yapamaz. Onlar uyduruyor olabilir. Onların da günahını almayayım ama ben bak görüldüğü gibi hepsini sizinle paylaşıyorum açık açık. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kusura bakmayın zamanınızı aldım. Hakkınızı helal edin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın bu arada.